Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün çok ciddi bir vs dönecek. Bugün arkadaşlar iki kişi birbirine meydan okudu. İki arkadaşım birbirine meydan okudu. Ve çok ciddi bir vs dönecek bugün. Evet. Arkadaşlar bu görmüş olduğumuz kişi Futat, yetenek şampiyonasında herhalde çok iyi birisi arkadaşlar. Çünkü ünvanına sahip birisi. Ve benim emektar ünvanına sahip arkadaşım Klaz 1'ne. İkisi de çok iyi oyuncudur. Bakalım. Umarım çok iyi bir vs olur. Ben Klaz 1'den yanayım. Evet, soldan geliyor. Evet. Klaz 1'nin canı az. Klaz 1'neyi maalesef alıyor. Bakalım Klaz 1'ne canlandı. Şu anda durumlar kaç kaç arkadaşlar? Durumlar 1-1. Evet. Evet. Futad şu anda 2 vs 1 attı ama Futad Rock Sasuke ölüyor. Rock Sasuke pusuyor. Evet. Soldan darlıyor şu anda. Bakalım nick neymiş? ESC Quiz Quiz Sasuke Class 1'neyi alıyor. Futad da arkadaşlar Sasuke'yi alıyor. Şöyle yukarıdan çekim yapalım biraz da. Evet, Sasuke öldü. Şu anda ikisi de ölmüş arkadaşlar. Futad canı çok az ama çok iyi bir oyuncu. Eminim bundan. Evet, şu anda Quit geldi. Evet, şu anda durumlar bakalım kaç kaç. Şu anda arkadaşlar durumlar 8'e 4. Dediğim gibi Buğra arkadaşımdan yanayım her zaman. Şimdi bakalım içeriden Futad gidiyor Sasuke'ye doğru. Futad'ın canı çok az ve orada Sasuke'ye duvar yapıyor. Sasuke soldan geldi. Sasuke Futad'ı aldı. Class 1 neyi de aldı. Darladılar çok büyük bir şekilde. Evet, hemen şöyle Futad'ın yüzünden bakalım biraz da. Evet, Sasuke'yi alabilecek mi? Sasuke maalesef alıyor. Yani maalesef demeyelim. Alıyor. Şu anda durumlar arkadaşlar 10'a 7. 3 fark var arada.
Takım leşi şu anda Class 1 ile Futad'ın 10. 11'e yükseliyor Class 1'ne, şu anda bir kişiyi almayı başarıyor. Evet, biraz da karşı takıma bakalım. ESC Quiz arkadaşlar çok hasar aldı ve soldan Class 1'ne onu almayı başarıyor. Bakalım Rock Sasuke ne yapacak bu durumda? Evet, Class 1'ne hasar verdi Sasuke. Sasuke'leri base'inden çıkartmıyorlar. Futat soldan darlıyor. İkisi birden darlıyor ve Sasuke öldü. Bakalım arkadaşı ESC Quiz ne yapacak? Ve Quiz 2v1 atıyor arkadaşlar. Büyük, çok çekişmeli bir maç oluyor şu anda. Evet, hemen Class 1N'lere dönelim. Şu anda Class 1N'nin ve Futa'nın toplam 13 leşi var. Karşı takımın ise toplam şu anda 9 leşi var. Şu anda Futat arkadaşlar ESC pardon Quiz de atıyor. Evet. Şu anda Futat Sasuke'yi aldı. Rock Sasuke Quiz ölecek mi? Sasuke'yi alıyor Futat. Bakalım Quiz ölecek mi? Quiz araçladı Futat ve Futat Quiz'i almayı başarıyor. Hemen Class 1'e dönelim. Toplamda şu anda Class 1'e ve Futad'ın 17 leşi. Karşı takımın ise 10 leşi var. 7 fark var arada ve bu farkı gitgide açıyorlar. Şu anda durumlar 11'e 8 18 arkadaşlar. Futat drop shot attı, alabilecek mi? Quiz bir canlı almayı başarıyor. Class 1'e dönelim. Class 1'e Quiz'i canı az olduğu için alıyor ve Sasuke'yi de alıyor ve bu şekilde 2 vs 1 atmış oluyor. Evet, şu anda Quiz rushlıyor. Bakalım 2 vs 1 atabilecek mi? 2 vs 1 atabilecek mi? Evet, Futat yandan desteğe geldi. Futat birini aldı, ikisini de almayı başardı. Quiz şu anda gidiyor. Futat içeride pusuyor şu anda. Evet, hemen Futat'a dönelim. Futat'ın şu anda 14, Class 1N'nin 9, Quiz'i, SC Quiz'in 3, Sasuke'nin ise 11 leşi var. Karşı takım arkadaşlar çok zorlanıyor bence şu anda. Oyunun en başlarında onları base'inden çıkartmıyorlardı. Eminim ki bu maçın sonucu çok zor belli olacak. Eminim ki arkadaşlar Class 1N ve Futad yenecektir. Evet, Rock Sasuke 2 vs 1 atabilecek mi? Futad gitti. Rock Sasuke'yi almayı başarıyor Futad'ı. Arkadan arkadaşı Quiz geliyor. Class 1'ne alabilecek mi? Class 1'nin canı çok az kaldı. Futad yandan desteğe geldi. Evet, Sasuke öldü. Rock Sasuke ve Class 1'ne Futad öldü şu anda. Hemen Class 1'e dönelim ve Quiz'i de almayı başarıyorlar.
Evet. Burada Futad arkadaşlar. Evet. Rock Sasuke ile Futad şu anda kapışıyor. Rock Sasuke alıyor. Arkadaş da arkadan destek verdiği gibi. Class 1 neyi de almayı başarıyorlar. Şu anda hemen durumlara bir bakalım. Şöyle hemen durumlarımıza bir bakalım. Şu anda Futad ve Class 1'in 26. Karşı takımın ise 21 leşi var. Yani arada şu anda 28 olmuşlar. 21'e 8. Pardon, 21'e 28 bir fark. Bu arada arada yani buna göre 7 fark var. Evet, Futad'la Quiz kapışıyordu. Şu anda Futad aldı ve arkadan da Sasuke Futad'ı aldı. Evet, hemen şöyle bir dıştan bakalım. Evet, şu an Class 1'ne arkadan destek veriyor Futad'a. Futad'ın canı bir kaldı. Class 1'ne desteğe gidiyor. Ve bu şekilde Quiz'i almayı başarıyorlar. Şu anda base'inden neredeyse uzaklaşamıyor Quiz ve Sasuke. Şu anda çok çekişmeli bir rekabet gidiyor. Hemen Futad'lara dönelim. Ve karşı takım arkadaşlar gördüğünüz gibi Futad içeriden Sasuke almayı başarıyor. Arkadan da Quiz destek verdiği gibi. Evet, Class 1'in şu anda yukarıda pusu atıyor. Ve sağda sadece görüş mesafesine girdi Futad'ın Quiz. Futad rushlıyor, bakalım Quiz'i alabilecek mi? Sasuke almayı başarıyor Futad'ı. Hemen Class 1'e dönelim. Şu anda 32'ye 27. Baya bir fark var ve bu farkın kapanması neredeyse imkansız. Bu VS'den sonra büyük bir laf dalaşı çıkacak büyük ihtimal. Evet, şu anda kimden kim atıyor VS'yi? ESC Quiz ile Class 1'ne atıyor. Arkadan Futad desteğe geldi. Rock Sasuke'yi aldılar. Rock Sasuke öldü. Rushlıyor Quiz'in canı az olduğu gibi Class 1'ne ve Class 1'ini almayı başarıyor. Şu anda 5 tane sayı alırsa eğer Futad ve Class 1'ne maç sona erecek. Bakalım kaç olacaklar. Ki hangi takım kill alacak? Evet, karşı takım kill aldı. Karşı takım 2 kill aldı ve şu anda durumlar kaç? 35'e 31, yani arada 4 fark var arkadaşlar. Evet, ESC Quiz Futad'a zarar verdi ve ESC Quiz almayı başardı. Class 1'ne de öldü maalesef. 33'e 35 şu anda durumlar. Pardon, 36 oldu arkadaşlar. Şu anda çok çekişmeli bir maç var.
Evet. Quiz, SC Quiz'in canı az kalmıştı ve SC Quiz Futa'da alıyor. Class 1'ne de Futa'da alıyor. Pardon. SC Quiz'i alıyor. Karşı takımın gözünden biraz da izleyelim. Evet, şu anda sağdan gitmeyi tercih ediyor SC Quiz. Onların sağda olduklarını düşünüyor ama maalesef ki yanılıyor. Evet, ortadan Futad ve Class 1'ne geliyor. Ve evet, Class 1'neyi aldı. Futad'ı da aldı. SC Quiz. Şu anda maç çok çekişmeli gidiyor. Arada da bir fark var. Herhangi bir yanlış harekette bu fark kapanabilir ve Futad farkı açıyor ama Sasuke izin vermiyor. Ben eminim ki ama bu maçın galibi Class 1'e ve Futad olacak. Çünkü şampiyon bir oyuncuya karşı mücadele etmek eminim ki çok zor olacaktır. Futad bir kişiye alıyor. Şu anda durumlar 38'e 39. Eğer Class 1'ne veya Futad ikisinden birisi bir kill alırsa bu maç bitecek. Evet, Futad'la Class 1'ne aynı yerde dolaşıyor. SC Quiz'i gördüler. Ama son anda Rock Sasuke ve ESC Quiz bu maçı çevirmeyi başarıyor. İnanılmaz bir şekilde. Evet, çok çekişmeli bir maçtı. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.